Anne video çekiyorum. Arkadaşlar şimdi oyuna bağlanıyorum.
Bağlanmadan verir misin?
Anne oyuna bağlandım bile. Arkadaşlar şimdi oyuna bağlanıyoruz. Oynamaya başladık. Arkadaşlar şimdi
Şunu al.
Arkadaşlar şimdi 2 dakika durdum. Anne dur ya. Arkadaşlar 2 dakika duruyorum. Durdum. Şimdi bastık. Ve ilerliyorum. Arkadaşlar yere düştük. Arkadaşlar ya. Çıktık. Ama yine yere düştük arkadaşlar. Yere düşmekten çok mutluyum. Ay arkadaşlar hep yere düşüyoruz, farkında mısınız? Ben bu durumlarda genellikle ablama şey yapıyorum ama ablam evde değil. Arkadaşlar çok zor. Ya arkadaşlar çok zor bu oyun. Oyun değiştireyim diyorum ama arkadaşlar kayıta başladım artık. Yo. Arkadaşlar ben bu oyundan çıkacağım. Başka bir oyun oynayacağız. Hep beraber. Arkadaşlar çıkamadık. Çıkıyoruz. Evet, şu an kayıttayız. Hemen şunu şöyle bir yapıyorum. Bunu oynayacağız. Buna çok zorlanıyorum. Bunu da hep öyle bilirim.
Arkadaşlar başladık.
Odanın kapısı açık kalsın. Klimanın da serinliği gitsin Ece oraya.
Tamam.
Orada oynuyor ya arkadaşlarla.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam. Arkadaşlar hemen öldük. 2 dakikada. Bu arada benim bu nasıl? Öldük. Öldük, evet öldük. Arkadaşlar üçüncü oynayışımız. Allah. Ölüyordum arkadaşlar. Öldük. Tam son yerde ölüyorduk arkadaşlar. Hemen şöyle ölmüşüm gördüm. Gördünüz arkadaşlar. Öldük. Öldük. Evet öldük. Neyse öldüğümü söylemem gerek yok. Zaten siz görüyorsunuz. Dedemizin bacağı da kırık bu arada arkadaşlar. Ha, dedemizin bacağı yok arkadaşlar. Yok olmuş bizim dedemizin bacağı. Bakın dedemizin bacağı yok. Yok oldu. Yuppi. Geçtik arkadaşlar. Şimdi buradan geçeceğiz. Evet. Şimdi en baştan başlayacağım. Çünkü zor yani. Zor. Çok zor bu oyun. Arkadaşlar geçmişim. Geçmiş kabul etti beni. Dedemizin bacağı. Buna girmeden hemen. Ama ben burayı çok seviyorum. Ama izlediğim kısım sıcak suya değdiğimizde ölmemek. Şimdi bıçaklara geç. Ben tabii ki de oradan geçmiyorum ve ölüyoruz. Arkadaşlar çok zor bu oyun. Dedemizin bir şey yaptığına bakmayın yani. Bize bir şey yapmıyor dedemiz ama yani çok zor şeyler hazırlıyor bize yani. Biz geçelim parkurdan. Bu arada dedemiz bizden büyük. Ben dedemi, ay arkadaşlar. Ben dedemin boyuna geldim. Bu dede bizden o kadar büyük ki dana kadar yani. Dana kadar. <laughs> Yani biz bıçaklardan küçüğüz yani. Her şeyden küçüğüz biz. Küçücüğüz. Biraz çok konuştum ben. Oyuna odaklanmam lazım arkadaş. Şöyle yapıyorum ve atladım. Öldük. Ondan sonra tepe taklak döndük çünkü. <laughs> Arkadaşlar bu sefer başaracağım. Eğer ölürsem yani ben bu oyundan çıkacağım ve videoyu da bitirmeyeceğim. Ama yeni bir oyun geçeceğiz. Arkadaşlar öldük yani öldük. Ne dediğim söz tutmak istemiyorum. Çünkü çok eğlenceli arkadaşlar yani böyle. Ama keşke hepinizle görüşebilsem. Bu arada buradan sınıf arkadaşım Begüm'e de sesleniyorum. Begüm, seni çok seviyorum. Hani gününde ne kadar da tartışmış olsak bile barıştık değil mi? Barıştık. Yorum atamıyorsun biliyorsun zaten. Ama neyse, hani günden sonra okulun ilk günü buluşuruz umarım. Arkadaşlar konuşunca bir daha oldu Begüm'le. Öldük. Neden öldük bilmiyorum. Dışarıda atlamadık. Öldük. Çünkü suya değdik. Arkadaşlar çok zor. Şuradan devam etmek. Yanda durunca bir şey olmuyor ama eğer suya değersen oluyor tabii. Ama iç kısımda nedense öldüğümüzü hiç anlamıyorum. Neden böyle olduk? Anlamıyorum. Rüya mı görüyoruz? Arkadaşlar ben bu oyundan çıkıyorum. Hatta çıkmayayım, vazgeçtim. Çünkü bana bir eğlence katıyor arkadaşlar. Tamam. Başlıyorum, başlıyorum artık ya. Arkadaşlar ölüyordum, öldüm bile. Aynen arkadaşlar, ben bu oyundan çıkıyorum. Çıktım. Ya başka bir oyuna geçiyoruz. Burada yakalanmayacağız bu oyunda. Yakalanmayacağız. Hemen şuradan şöyle bir yapıyorum. De hala kayıtta mıyız? Evet, kayıttaymışız. Şimdi şu oyun. Livatopia ücretsiz. Livatopia ücretsiz oynayacağız. Hemen oyunumuza başlıyoruz tabii ki her zaman gibi. Başlamalıyız yani. Oyun başlamazsa biz de başlamayız. Değil mi arkadaşlar? Yani başlıyor zaten. Şurada aşağı yapıyoruz. Bu arada benim takım arkadaşım da var ama şu anda burada değiller. Valla Roblox'talarsa valla bilmiyorum. Kafalarına göre takılsınlar arkadaşlar.
Aa, bu niye bu siyah arkadaşlar, anlamadım. Hep Roblox'a girdiğimde böyle oluyor. Bu arada şu benim arkadaşlar, nasılım? Kendimi gördüm, çok mutluyum. İlk defa çok tatlıyım değil mi? Aa, arkadaşlar akşam oldu. Ama ben birazcık dolaşıp okuldan çıktım. Eve gideceğim. Eve gidecek param olmadığı için arkadaşlar kendi evimi de yaratmayacağım. Yürüyeceğim arkadaşlar. Evimi gördüm bile. Aa, karakol. Karakola gidelim. Anne ve babamı bulsun yani karakol. <laughs> Ne yapayım yani? Karakol sonuçta. Hatta burada polis var. Aa, buradan kimse göremiyor. Hemen o zaman çıkayım ben. Ayıp olmasın insanlara. Neyse, kendi evimi kendim inşa edeceğim. Hemen inşa et. Ettik ya. Ettik mi? Ve evim böyle bir yer. İki katlı mıymış? Umarım iki katlıdır. Ya da üç katlı, dört katlı. Yani kaç katlı olursa olsun ama katlı olsun, benim için o önemli. Birinci kat, ikinci kat yok herhalde. Ha, ikinci kat burasıymış. Pardon. Uyuyalım. Ha, üstümüzü değiştirelim arkadaşlar. Böyle uyunmaz ki. Avatara girdik. Hemen klasik üstlere giriyorum. Buradan gecelik bir şey alacağım. Şimdi üstüm olarak ne giysem ne giysem bu olsun. Bakalım oluyor mu? Hemen deniyorum arkadaşlar sizin için. Ay bir saniye. Arkadaşlar şuradan 2 dakika bir çıkıyorum böyle. Çünkü gözükmüyorum. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım, böyle giyineceğim. Gayet de yakıştı yani ama çantamı da çıkaracağım tabii ki de. Avatara girdim. Çantamı çıkaracağım. Çantamı çıkarmadan önce üstümü giymeyi planlıyorum hep. Klasik altlar. Klasik altlarda böyle şeyler var. Klasik altlar bu uyumak için pek iyi bir şey değil. Bu tam oldu. Tamam. Şimdi ama saçımızı da değiştirmeyeceğim. Çantayı yok ediyorum. Ayakkabı no. Onu suratımı değiştireceğim.
Aç kalsın. Ayakkabımı değiştireceğim şimdi arkadaşlar. Ayakkabım pofuduk pofuduk olsun istiyorum ama paralıymış. Onayla diyelim. Aa, oluyormuş. Hemen arkadaşlar bir de çantamı çıkaracağım. Aa, burada ne güzel karakterler varmış. Varmış da benim haberim yokmuş arkadaşlar. Aa, buraya geldim. Çantamı çıkardım mı? Çıkarmadım. Çıkardım. Ve uyumaya hazırım. Aa, ayakkabılarım yok. Ayakkabılarımı çalmışlar bunlar benim. Aa, arkadaşlar olmuyor. Çıkmayacağım. Kal diyeceğim. Tam ne olacak? İptal. Çıkayım ya. Ne yapayım? Çorap bakalım. Uyu. Battaniyeyi göstereceğim. Ama uyuyayım diyecektim ki sabah mı olmuş? Bir saniye arkadaşlar, sabah mı olmuş ya? Evet, hayır. Sabah olmamış. Hala uyuma vaktim var. Uyu. Uyu diyorum. Arkadaşlar biz banyo tuvaletimizi yapmadık. Tuvaletimizi yapalım, dersimizi çalışalım ve de uyuyalım. Hey, evime bir adam girmiş arkadaş. Lan hoş. Hoş diyeyim arkadaş. Lan burası benim odam. Benim odam sen değil. Çıkacağım arkadaşlar. Git ya. Arkadaşlar oyun bug'a mı girdi? Bunlar uyursa uyusunlar. Ne yapayım ya? Ben de yeni ev alırım. O da oradan çıkılır yani. Hadi biz yeni ev alalım arkadaşlar. Biz bu adamı da evinden kovalım. Evet. Bakın arkadaşlar, evden kovdum yani. Çok mantıklı. Evden kovdum. Aa, bu ne lan? Bu ne? Hemen koca tabela koymuşlar. Hey, burası benim evim. Buraya gelemezsiniz. Burası benim evim. Gelemezsiniz. Lan beni yukarı çıkardı. Gidemezsin. Bu ev benim evim. Evimi kilitle.
Ya senin hiçbir duygun yok mu? Arkadaşlar ben bu evden çıkıyorum. Bu onun evi olsun. Ben başkasının evinde yaşayacağım. Kendi ev almayı bilmiyor herhalde. Ne diyelim. Kilidi aç. Bu onun evi olsun arkadaşlar. Biz başkasının evinde kalalım. Bizim komşumuz olması lazım. Evet, komşumuz var bizim arkadaşlar. Komşumuzun evinde şey yapalım. Bu adam gelecek gibi değil yani. Gelmesin daha iyi. Ya buranın sahibinin arkadaşlar değilmişim. Neyse aynı evden ben de alayım. Evimi değiştirdim. Lan. Lan. Gelemez bu eve. Peki. İstesen gitsin. Başkasının evine gitsin. Gelemezsin. Ben hayvanımı alacağım, hayvan. Arkadaşlar. Ne bir hayvanım olsun. Aa, postumuz gelmiş arkadaşlar. Posta okumayacağım, vazgeçtim. Aç diyorum. Ha?
Ece bulutlar.
Tamam. Ya bu adam bana çiçek getirmiş arkadaşlar. Ay, yapacak bir şey yok, adamla yaşayacağım. Bu niye bana çiçek getirmiş? Evlenme teklifi mi ediyor ondan? No, hayır. İstemiyorum. Ben istemiyorum diyorum. Çocuk deli herhalde. Arkadaşlar tuvalete girerken de gelmesin ya. Ay dur bir saniye. Şunu da işte. Lan tuvalete girdim. Ne yapıyor bu?
Nasıl diyorsun? Adam gibi. Dur ben de onun üstüne oturayım en iyisi bak. Oturamıyorum. Şunu fırçalayacağım. Yatacağım, umarım yanıma gelmez. Ben en iyisi şunu bir kaldırayım. Spor yapacağım. Aa, şunu böyle kaldırabilirim dumbbell. Kendisi kaldırsın. Umarım beni bu odada bulmaz. Bu odada kapana kısıldım. Arkadaşlar ses için özür dilerim. Arkadaşlar bir dakika durdum. Ben bir saniye arkadaşlar, tadilat yapıyorum. Gidiyorum, oturuyorum ve oyuna devam ediyorum. Karşıma çıkmasın arkadaşlar, yani dua edin de. Ben yukarı çıkacağım. Uyuyacağım. Bu arada bu ev bir katlı da değil arkadaşlar. Umarım burası yatak odasıdır. Evet, yatak odası. Ne? What the fuck? Ne alaka? Ben aşağı atladım ya. Sabah olmuş. O da mı atladı benim için? Aşkım diye bağırsaydı daha romantik olurdu. Ben bir katlı bir ev almayacağım arkadaş. Bir katlı bir ev mi alsam? Bir katlı. Bunu alacağım. Bir katlı da değil. Gitsin. Oğlum aynen öyle devam et ya. Üstünde kalayım daha iyi. Ya bırak lan. Siktir. Arkadaşlar bu sorunu kızıl suratlı ne? Bu çocuğun yüzü nerede ya?
Ben hayvanı yok edelim. Hayvan yok ediyorsun da. Gelmedi umarım. Gelmedi umarım. Arkadaşlar ben hemen şöyle bir yere almayı isteyeceğim gizlice arkadaşlar. Umarım yakalanmam ama. Normal gördüm arkadaşlar. Ne aldım? Tamam. Evin içine girmem lazım yani. Tıkılıp kalıyor yani benim yanımda. Evin içine girmemiş. Şuraya gireceğim arkadaşlar. Girmiş arkadaşlar. Buna ne diyorsunuz? Girmiş yani. Basbayağı evin içine girmiş. Ya bu çocuk utanmalı ya. Kendinden utanmalı bu çocuk. Kilitleyeceğim eve. Hayır kilit. Ama kilitlersem yani boşu boşuna onunla kalmış olurum. Bu evin üst katı yok mu? Üst katına çıkmıştır. Çünkü ortalıkta yok yani. Ortalıkta yoksa yukarı çıkmıştır. Zaten bu çocuk da yukarıyı çok seviyor. Kendi evini kendi yapsın yani. Hiç mi parası? Bak. Bak. Burada kapı açıldıysa burada da kesin. Hayır. Burada da değil. Benim sayemde yakalamış. Arkadaşlar ya burada da değilse arkadaşlar yukarı çıkmıştır kesinlikle. Hayır. Burada da değil. Ne yapacağım? Çocuk kesinlikle arkadaşlar. Evet, yukarıda demiştim arkadaşlar ve yukarıdaymış. Evlenme teklifi etse keşke. Arkadaşlar ben bu evden boşandım herhalde. Gideceğim ben. Evet. Evet ben bu evden gideyim arkadaşlar. Kocaman bir ev aldı gideceğim. Ya da o da bu eve giremez. Evet. Ay yine mi geldi? Hadi o ev senin olsun. Bakalım girecek girmeyecek mi? İzlemek istiyorum. Üstüm değişti. Hangi üstümde?
Neyse arkadaşlar, başkasının evinde kalmaya gidiyorum. Yok, buradan değil de. Arkadaşlar bana söyleyebilir misiniz? Ben bu evden nasıl kurtarabilirim bu çocuğu? Neyse arkadaşlar, o evin içine girsin girsin yani gir. Orada bir sürü ev varken benim evime niye sataşıyorsun kızım ya? Ay kızım niye diyorum, oğlum yani. Onların da evi var. Benim evime sataşamaz. Sataşmasına izin vermeyeceğiz arkadaşlar. Evime sataşmasına izin vermeyin siz de arkadaşlar. Allah, ev bozukluğu yaşıyorum herhalde. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldim. Bye bye. Arkadaşlar bay bay. Sizi çok seviyorum canlarım benim. Bay bay.